Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar. Örneğin demiş. Örneğe geçmeden şunu hatırlatayım arkadaşlar. Unvan diye yazılır şu kelime. Ünvan diye bir şey yoktur. Bu yanlış da çoğu yerde yapılır. Karşınıza çıkar. Hatırlatmakta fayda var. Örneğin ülkemizin iki mareşalinden biri olan Mareşal Fevzi Çakmak aramızdan ayrılışının 68. yılında tüm yurtta sevgi ve saygıyla anıldı cümlesinde Fevzi Çakmak'ın rütbesi olan mareşallik büyük harfle yazılmıştır ve doğrudur zaten açıklamaya göre. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde bu kurala uyulmamasından kaynaklanan yazım yanlışı vardır? Bakalım. A. Boğazlayan Kaymakamı Mehmet Kemal Bey vefatının 99. yılında Kadıköy'deki mezarı başında anıldı. Burada arkadaşlar Bey ifadesi büyük harfle başlamak zorundadır. Çünkü ne diyor yukarıda? Kişi adlarından önce ve sonra gelen unvanlar, saygı sözleri, rütbe adları ve lakaplar büyük harfle başlar demiş. Bu da arkadaşlar saygı sözü olduğu için büyük harfle başlamalıydı. Cevabım A. A şıkkında yukarıdakilere uygun bir yazım yanlışı yapılmıştır. Diğerlerine bakalım. B. 1938 yılında Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk seyahat öncesi manevi kızı Ülkü ile tren vagonunun penceresinden vedalaştı. Burada yok, yukarıdaki yanlıştan eledim. C. Büyükçekmece ile deniz arasındaki boğaz üzerinde bulunan köprüler Mimar Sinan'ın yaptığı en önemli köprülerdendir demiş. Burada da yukarıdaki yazım yanlışından yok, eledim. D. Arapça, Farsça, Latince, Yunanca ve İtalyanca gibi dilleri klasiklerinden tercüme edecek kadar güzel öğrenen Sultan Genç Osman iyi bir terbiye ve tahsil gördü. Burada da arkadaşlar yukarıdaki yazım yanlışı yapılmamış. Bunu da eledim. Sadece A şıkkında yukarıda verilen yazım yanlışı uygulanmıştır. Cevap Adana. Din ve mitoloji ile ilgili özel adlar büyük harfle başlar. Yunan mitolojisinde Zeus gücün simgesidir cümlesindeki mitolojik bir kavram olan Zeus büyük harfle yazılmıştır. Tanrı, Allah, ilah sözleri özel ad olarak kullanılmadıklarında ise küçük harfle başlar. Örnek şunu vermiş: müzik dünyasının ilahı ve benzeri. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde bu kurala uyulmamasından kaynaklanan yazım yanlışı vardır diyor. Bakalım. A. Cebrail, İslam'a göre peygamberlere vahiy getirmek, Allah'ın emir ve yasaklarını bildirmekle vazifelidir. Burada yazım yanlışı söz konusu değil. Bütün dini ve mitolojik terimler, yani burada sadece dini terimler var. Dini terimler düzgün yazılmış. Burada problem yok. B.
Amerika'da kaçakçılığın Allah'ları vardır. Burada Allah kelimesi özel ad olarak kullanılmadığı için küçük harfle başlayabilir. Bir problem yok. Eledim. C. İnsanlar Tanrı rahmeti olan yağmurun yüzünü çoktan unutmuşlardı diyor. Burada Tanrı büyük harfle başlamış. İlah anlamında olduğu için bir sıkıntı yok. D. Bu çocuk Tanrı vergisi olağanüstü bir yeteneğe sahipti. Burada arkadaşlar Tanrı sözcüğü özel isim olarak kullanıldığı için büyük harfle başlamalıydı. Yani D şıkkında yukarıda verilen kurala aykırılıktan kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır. Cevap Denizli. Unvanlar ve saygı sözleri özel isme bağlı olarak kullanıldığında büyük harfle başlar. Akrabalık bildiren sözler lakap değilse küçük harfle başlar. Bakalım. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A. Doktor Hasan Bey son günlerde çok yoğun. Burada arkadaşlar herhangi bir yazım yanlışı söz konusu değil. Unvanlarla alakalı ve saygı sözleriyle tabii ki. Eledim A'yı. B. Emine teyzem bize kek yapmış. Burada arkadaşlar Emine teyzem derken buradaki teyze ifadesi lakap değil. Dolayısıyla küçük harfle başlaması gerekiyor. Ya bir de kesme işaretiyle ayrılmaması lazım. Yani B'de yazım yanlışı yapılmıştır. Akrabalık bildiren sözcüklerle ilgili. C. Yüzbaşı İhsan romanın baş kahramanlarından biridir. Burada da arkadaşlar herhangi bir yanlışlık söz konusu değil. D. Zeynep Hanım bütün evi silip süpürmüştü. Burada da herhangi bir yanlışlık söz konusu değil. Sadece B şıkkında teyzenin T'sinin küçük yazılması ve kesme işareti kullanılmaması gerekiyordu. Dolayısıyla cevabım Bursa.
Yer adlarında ilk isimden sonra gelen deniz, nehir, göl, dağ, boğaz ve benzeri tür bildiren ikinci isimler büyük harfle başlar. Mesela Van Gölü gibi. Van'dan sonra gelen G büyük yazılır. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı vardır dedi. A'da Süveyş kanalını doğru yazmış. B'de Dicle Nehri'ni doğru yazmış. Bakıyorum başka Basra Körfezi var. Doğru yazmış. C'ye geldiğimde Zigana geçidi yalnız yazılmış arkadaşlar. Buradaki G büyük olmalıydı. Cevabımız C gibi duruyor. D'ye baktığımda Anadolu yakası doğru yazılmış. Üsküdar doğru yazılmış. Kadıköy yine Üsküdar doğru yazılmış. D'de de Bursa'da da Adana'da yazım yanlışı yok. Ancak C şıkkında Zigana geçidi derken geçidinin G'si büyük olmalıydı. Cevabımız Ceyhan şıkkıdır.
Bu metindeki numaralanmış cümlelerin hangisinde DAD'nin yazımında yanlışlık vardır? Bakalım. 1. Hollanda'da bulunan Eindhoven Üniversitesi'nden bilim insanları ilaç üretiminde yapay yapraklardan yararlandı. Burada arkadaşlar Hollanda'da derken doğru yazılmış. Burada özel isme geldiği için kesme işaretiyle ayrılmış ama normalde bitişik yazılması lazımdı. DAD burada bulunma hali ki doğru yazılmış, bir problem yok. Fakat ilaç üretiminde derken buradaki D bağlaç olan D değildir. Bulunma hali ekidir. Bu yüzden bitişik yazılmalıydı. Burada bir yanlışlık yapılmış. Yani cevabım Adana olacak. Diğerlerini de kontrol edelim. Bu yapay yapraklar güneş ışığı sayesinde ilaç üretiyor. Burada herhangi bir problem yok. Eledim. 3. Tıpkı gerçek yaprakların güneş ışığını kullanarak besin üretmesi gibi diyor. Burada da herhangi bir yanlışlık yok. Daha D'nin yazımı ile ilgili. 4. Işık yapay yaprakların içlerinde bulunan moleküllerin kimyasal tepkimeye girmeleri için gereken enerjiyi sağlıyor demiş. Burada DAD'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yok. Bitişik yazılması gereken bir DAD kullanılmış. Yani arkadaşlar cevabım Adana şıkkıdır. Adana'da DAD'nin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmış. Bağlaç olan DAD bitişik yazılmış. Oysa ayrı yazılmalıydı. Cevap Adana diyoruz. Bu metinde kaç yazım yanlışı vardır? Okuyalım. Stresle karşı karşıya kaldığımızda adrenalin ve kortizol gibi hormonlar salgılanır. Bu durumda kalp atım hızımız ve kan basıncımız artar. Nefes alışverişimiz hızlanır ve kaslarımız gerginleşir. Buraya kadar yazım yanlışı bulamadık. Stres ortadan kalktığında bu hormonların kandaki seviyesi normal düzeyine döner. Burada arkadaşlar ki'yi ayrı yazmış. Oysa bitişik yazması gerekiyordu. Çünkü bağlaç olan ki değil burada. Ek halindeki ki'dir. Yani bir tane bulduğum yazım yanlışı. Devam edelim. Normale döner dedik. Stres uzun süre devam ettiğinde ise stres hormonlarına uzun süreli maruz kaldığımız için vücudumuz sağlıklı bir dinlenme durumuna dönemeyebilir. Bu durum bağışıklığımızı, sindirim sistemimizi, kalp sağlığımızı ve uyku düzenimizi olumsuz etkileyebilir. Dolayısıyla uzun süreli stresin sağlığımız üzerindeki zararlı etkilerini düşündüğümüzde stres yönetimi hayat kalitemizi artırmak için hayli önemli. Koskoca metinde arkadaşlar sadece bir tane yazım yanlışı bulduk. O da şurada işaretlediğimiz kısımda birleşik yazılması gereken ki'nin ayrı yazılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu. Cevabım Adana arkadaşlar.